Hedef X Kimya kanalına hoş geldin sevgili arkadaşım. İstersen vakit kaybetmeden hemen içinde mol olan karışım soruları nasıl çözülür? Bununla ilgili bir çalışma yapalım sizinle. Şimdi arkadaşım karışım sorularını çözerken sizden iki şey istiyorum. Birincisi önce bir kap çizin ve karışımınızı o kabın içine doldurun. İkincisi de matematiksel denklemler yakalamaya çalışın. Çünkü denklem üzerinden karışım soruları çok kolay çözülüyor. Hemen bir tane örnek verelim. Şimdi sorumuz şurada. Diyor ki bize CH4 ve N2 gazlarından oluşan 0,3 mollük karışımın kütlesi 6 gram. Bir karışım var, toplamı 0,3 mol, yine kütlesinde toplamı 6 gramdır. Buna göre karışımın içindeki CH4 ve N2 gazlarının mollerini oranlayın demiş bize. Tamam, hemen bir tane kap çiziyoruz. Ve karışımı bu kabın içine dolduruyoruz. CH4 ile N2 gazını doldurduk. Ve bu ikisinin toplamı kaç molmuş? 0,3 molmuş. Kütlelerini de topladığımız zaman 6 gram yapıyormuş. Buna göre CH4'ün molünü azotun molüne oranlayın demiş. Matematiksel denklemler yakalayalım. Şimdi ben CH4 ile azotun molünü bilmiyorum. Sadece ikisinin toplamının 0,3 mol olduğunu biliyorum. O zaman CH4'ün molüne A mol dersem, azotun molünü de B mol dersem, o halde bu iki molün toplamı yani A artı B kaçmış? 0,3'müş. Birinci denklemi yakaladım. İkinci denkleme geçelim. Bu ikisinin ağırlıklarını toplayınca yani CH4'ün ağırlığıyla N2'nin ağırlığını toplayınca da 6 gram çıkacak. O halde ağırlıklarını da toplamaya başlayalım. CH4'ün gramını bulmaya çalışalım. Gramı bulurken N eşittir M bölü MA'dan destek alabiliriz. Molümüz A. Gramımızı bilmiyoruz. MA'mız da şurada parantezde vermiş 16. O halde içler dışlar çarpımı yaparsak demek ki gramımız 16A gramdır. Birinci gramı bulduk. Alttakinin gramını bulalım. Yine N eşittir. Yine M bölü MA yaparsak. Molümüz B mol. Gramı bilmiyoruz. MA'mız da parantezde vermiş zaten 28. İçler dışlar çarpımı yaparsak gramımızı 28B gram buluruz. O halde bu iki gramın toplamı yani 16A ile 28B'nin toplamı bize toplam gramı yani 6 gramı verecek. Bu da ikinci denklemimiz. Sonra bu ikisini alt alta koyup toplarsanız A'yı B'yi ayrı ayrı bulup götürüp yerine koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşım iki denklemi topladığımız zaman yukarıyı eğer eksi 16 ile çarparsak A'lar birbirlerini götürecektir. O halde kalanları toplayın. Eksi 16B altta da 28B var. Topladığımız zaman 12B çıkacak. Yine sağ tarafı çarpalım. Eksi 16 ile çarparsam 0,3'ü eksi 4,8 çıkacak. 6 ile toplarsam 1,2 çıkacak. Demek ki bizim B dediğimiz sayı 0,1'miş. A ile B'nin toplamı 0,3 olduğuna göre B de 0,1 olduğuna göre demek ki A da 0,2'ymiş. O zaman CH4A mol yani 0,2 molmuş.
Azot da B mol yani 0.1 molmuş. Soru benden ikisini oranlamamı istiyordu. Yani 0,2 bölü 0.1'i istiyordu benden. Cevabımız 2. Başka bir karışım sorusu çözelim isterseniz. Soru şu. Eşit molekül sayıda SO3 ve SO2'den oluşan bir karışımın normal şartlar altında hacmi 11.2 litreymiş. Hatırlayın 1 mol 22,4 litreydi. O zaman 11.2 litre aslında yarım mol demekmiş. Bu karışım yarım mollük bir karışımmış. Buna göre karışımın içindeki oksijen atomu kaç tanedir? Arkadaşım hemen karışımı bir tane kutu çiziyoruz ve kutunun içine dolduruyoruz. SO3'ten ve SO2'den oluşan bir karışımdan bahsediyorum ve toplamları da 0,5 molmuş. Şimdi eşit molekül sayıda dediğine göre ikisinin de molekül sayısı aynı. Yani buradan bir tane varsa SO2'den de bir tane var. SO3'ten n tane varsa SO2'den de n tane var. Zaten n bu 1 mol demekti. Yani bu 1 mol ise diğeri de 1 mol. Yani bunların molleri eşittir arkadaşım. Eşit molekül sayıda çiziyorum bunun üzerine. Demek ki eşit molde demek istiyor bize. Şimdi ikisinin de molü eşit ve toplamları 0,5 molmuş. O zaman her biri 0,25 moldür. Bu da 0,25 mol, bu da 0,25 moldür. İçindeki oksijen atomlarını toplamamızı istiyor. Şimdi SO3'ten ne kadar oksijen geliyor? SO2'den ne kadar oksijen geliyor? Bunları bilip toplarsak toplam oksijen sayısını buluruz. Şimdi önce SO3'ten başlayalım. Şimdi arkadaşım eğer ki SO3 1 mol olsaydı içinde ne kadar oksijen gelecekti? 3 mol ya da 3N tane oksijen gelecekti. Yazalım. 1 mol olmuş olsaydı içinde 3N tane oksijen atomu gelecekti. Bizde 0,25 mol olduğuna göre ne kadar oksijen atomu gelir? X eşittir 0,75 N tane oksijen atomu gelecektir. Şimdi diğer maddeden gelen oksijenlere bakalım. Yani SO2'den gelen oksijenlere bakalım. Eğer 1 mol SO2 olsaydı içinde 2N tane oksijen olacaktı. 1 mol olmuş olsaydı içinde 2N tane oksijen olmuş olacaktı arkadaşım. Eğer ki bizim elimizde 0,25 mol varsa 0,25 molde ne kadar oksijen gelir? X eşittir. Buradan da 0,50 N tane oksijen gelir. Demek ki toplamda ne kadar var? 0,75 N tane artı 0,50 N tane, toplamda 1,25 N tane oksijen vardır diyebiliriz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Esenlikle kalın.